Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gökhan İnler Beşiktaş'la bir yıllığına anlaştı. Sezon sonunda futbolu bırakacak. Beşiktaş Napoli maçıyla jübile yapacak. Deneyimli isim gelecek sezon Beşiktaş Sportif Direktörü olarak görev yapacak. Gökhan İnler transferinin kısa süre içinde açıklanması bekleniyor. Daha önce de Beşiktaş forması giyen 39 yaşındaki futbolcu son olarak Adana Demirspor'da oynuyordu. Ülkemizde Beşiktaş'ın ardından Başakşehir forması da giyen Gökhan İnler 3 sezondur Adana Demirspor'da oynuyordu. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Ligi Adana ekibine transfer olan Gökhan İnler 1. Ligde şampiyonluk yaşayarak takımı Süper Lig'e taşımıştı. Leicester City forması giydiği dönemde Premier Lig'de şampiyon olan Gökhan İnler 2016-2017 sezonunda Beşiktaş formasıyla şampiyonluğa ulaştı. Deneyimli orta saha 3 sezon forma giydiği Başakşehir'de ise 2020-2021 sezonunda şampiyon olan kadroda yer aldı. Gökhan İnler son şampiyonluğunu ise Adana Demirspor'la Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig'de yaşadı. 39 yaşındaki Gökhan İnler geçen sezon Adana Demirspor formasıyla 21 maçta forma giydi. 2 gol atan deneyimli oyuncu 3 de asist yapmıştı. Gökhan İnler, UEFA'nın MIP programına kabul edildi ve eğitimlerini tamamladıktan sonra sezon sonunda sportif direktör olarak göreve başlamayı hedefliyor. Beşiktaş'a yeniden döneceği için çok mutlu olduğunu ifade eden İnler, Demirören Haber Ajansı'na DHA şu açıklamaları yaptı. Beşiktaş'a yeniden döneceğim için çok mutluyum. Futbolu Beşiktaş'ta bırakmak istiyorum. Sezon sonunda jübile yapmayı planlıyoruz. Bu maç Napoli ile olacak inşallah. Bu sezon futbolcu, önümüzdeki sezon ise sportif direktör olarak planlıyoruz, dedi. Geçtiğimiz yıl YouTube kanalı Sportbox'a konuşan Gökhan İnler, Türkiye U21'in 19 Mayıs 2006'da İskoçya'nın U21 takımına karşı oynadığı maçın kadrosunda yer aldığını söylemişti. Ancak İnler, Türkiye milli takımı serüveninin bir hayal kırıklığı olduğunu dile getirdi. O dönem Ümit milli takımına çağrıldığını ve orada kendini farklı hissettiğini ve teknik direktör Reha Kapsal ve antrenör Tolunay Kafkas'ın bir daha kendisini milli takıma çağırmadığına değindi. Orta saha oyuncusu, böylece Türkiye A milli takımında oynama hayalinin gerçekleşmediğini açıkladı. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.